Bugün birlikte mezuniyet elbisesi bakmaya gidiyoruz.
Let me tell you a story about a girl.
İlk turumuz Zara'ydı. Bu yeşil elbiseye gerçekten bayıldım.
She walked around like she ran the world.
Özellikle boyun detayı çok güzeldi. İçinde gerçekten kendimi prenses gibi hissettim.
She walked around like she knew everything.
Bu elbiseye bayıldım. Diğer denediğim elbise ise tamamen vücudu saran bir elbise.
I wouldn't back down till you kissed her ring.
Gerçekten fiziği çok güzel gösteriyor. Bu denediğim modeli belki mezuniyet için tercih etmeyebilirsiniz ama ben gerçekten çok beğendim.
She had that certain je ne sais quoi. There's just that something about her.
Arkadaşlar gerçekten karar vermek o kadar zor ki her giydiğimi de çok beğendim.
She twirls around in her fancy gowns,
Vücudu tamamen saran bir elbise daha.
like the world revolves around her now.
Omzundaki toka detayı gerçekten elbiseye çok güzel bir hava katmıştı. Bu modeli de çok beğendim. Denediğim beyaz elbisenin birkaç rengini daha denedim. Ablam her ne kadar bu elbiseye gecelik gibi dese de ben çok beğendim. Rengi gerçekten şeker pembesi. Bir şeker pembesi daha diyebilir miyiz? Mini sevenler için de böyle bir elbise denedim. İnsanın gerçekten tekrardan mezun olası geliyor.
She's the it girl, she can't control it.
O kadar güzel elbise modelleri çıkmış ki hepsine ayrı ayrı bayıldım. Karar vermek gerçekten çok zor. Bu gri elbiseye gerçekten düştüm. Her detayı mükemmeldi. İçinde gerçekten kendimi kuğu gibi hissettim. Sarının butonu da gerçekten çok güzeldi. Elbiseler çok düz ama gerçekten çok zarif durmuyorlar mı? Son denediğim elbise strapless bir modeldi. Umarım içlerinde beğendiğiniz olmuştur. Part ikide görüşmek üzere.